Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncularından güzel kamera arkası fotoğrafları sunacağız. Yemin dizisine gelen yeni oyunculardan fotoğraf da sizlere sunuyoruz. Bakalım bu oyuncular kimin nesi? Pek iyi kişiye okşamıyor, benzemiyor. Bela mı geliyor bilmiyoruz. Bakalım kimler? Videomuzda Özge Yağız'ımızdan da güzel fotoğrafları sizlere sunuyoruz. Aşk dolu fotoğraflarıyla buyurun izleyin. İyi seyirler sizlere.